Mesela biz o cumhuriyeti Ekrem İmamoğlu ve eşi geldi diye kurtardığımızı zannettik. Ben onu da izledim. Ya bir merak içindeyim. Ekrem İmamoğlu'nun eşi beni hiç ilgilendirmez ama ortalıkta dolaştığı ve bir siyasi figür haline geldiği için soruyorum. Eşinin laik olduğunu nereden çıkarıyoruz? Yani nasıl karara vardık? Sadece başının açık olmasından dolayı mı bu karara vardık? Yeniden Refah Partisi'nde bile başı açık adaylar vardı. AKP'de dolu. Hizbullah'ta bile vardır. Yani biraz baksak, ben bakmadım ayrıntısıyla. Bu artık Türkiye'de bir laiklik işareti olmaktan çıktı. Arkadaşlarım bulabilir belki. Ekrem İmamoğlu bu son seçimi kazandıktan sonra koltuğuna imam eşliğinde oturdu biliyorsun. İmam duası. Dilek Hanım da oradaydı.
Evet.
Elini açtı. Hiçbir sakınca görmedi. İtiraz ettiler biliyorsunuz. Kamu makamında bu yapılır mı diye. Ekrem İmamoğlu dedi ki bu benim özel alanım. Yani belediye binasındaki odasını kendi özel alanı zanneden bir cahil. Orası kamu binası. Oraya imam götürüp üstelik de fotoğraf çektirerek, yayın yaparak bunu yapamazsın. Biz Dilek Hanım'ın buna itiraz ettiği yönünde herhangi bir şey görmedim ben, duymadım, işitmedim. Daha önce de bu tür eylemleri oldu defalarca. Buralarda hiçbir sakınca yok. Bizim kimin başının açık olduğu, kapalı olduğu hiç ilgilendirmiyor. Laiklik sadece bununla ilgili bir şey değil. Laiklik kökleri son 300 yıllık insanlık tarihinde olan çok radikal bir düşünce, hareket, bir özgürleşme, bağımsızlaşma kavramı. Dişimizle tırnağımızla kazıyarak onu ortaya çıkardık. Öyle olmaz o iş. Ayrıca sen söyledin diye hani giriş yapmış olayım. Bu Özgür Özel'e buradan haber gönderelim. Kendisini boyasın mora. Her gün mor zaten. Mor mor dolaşıyor. Kendisini boyasın. CHP'nin okunu o boyayarak falan filan. Cumhuriyet Halk Partisi kuruluş aşamasında Türkiye'deki Cumhuriyet tarihinin bir parçası olarak yerini aldı. Bunların yönettiği partinin o partiyle sadece adı itibariyle bir benzerliği var. Hiçbir alakası yok, hiçbir ilgisi yok.